inanıyoruz ki bu bir risk ama bu riskin alınması gerektiğine Türkiye için, milletimiz için şart olduğuna inandığımız için bu seçimlere hür ve müstakil olarak girme kararı aldık. Aday çıkarırsanız AK Parti kazanır. Kardeşim, AK Parti'ye kazandırmamak için Samsun'da Nilay kardeşime, İmren kardeşime oy verin, kazanmasın. İlkadım'da Necati'nin abime oy verin, kazanmasın. Bebek katilinin meclis kürsüsünde övdünüz. Size ne oradan ne buradan ne yapıyorsun ulan diyen olmadı. Ama ben diyeceğim, ben diyeceğim. Siz diyorsunuz. Denilecek. Çünkü bu ülkede bebek katilinin ve onun namert şebekesinin övüldüğü bir Türkiye Büyük Millet Meclisi, bir gazi meclis olamaz. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla bunun anlamı ne biliyor musunuz? Aynı 1919'daki İngiliz himayesi, Amerikan mandacılığı. Şimdi hür bağımsız giriyor ya İYİ Parti. Bu iğrenç dilin karşısında demokrasi diyerek kulağını, gözünü, kalbini karartıyor ya bazıları. Bundan yüz alıyor ya bu namertler. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bütün Kürtlerin temsilcisi PKK'ymış, onun uzantısı DEM'miş gibi bir algının yaratılmasıdır. Kürtleri maraba gören bu namertlerin karşısında seçim kazanmak için iki büklüm durmaktır. İşte manda budur, himaye budur. Biz bunu reddediyoruz. Biz bunu reddediyoruz. Biz bunu reddediyoruz. Ya çok kolay işmiş. Çok kolay işmiş. İki tarafta belediyeleri alabilmek için kıvrana kıvrana bu namertlerle el sıkışmaya çalışıyor. Birisi bebek katilinin mektubunu okutuyor, öbürü demokrasi diyor. Şimdi yok, ayna tutuyoruz biz de. Biz de kimin ne olduğunu ayna tutuyoruz, görüyoruz. Ve bu aynada gördüklerimizin tamamı sahtekarlıktır. Onun için gerçek, doğru, hak ve haklının yanında yürüyen İYİ Parti'nin çok değerli mensupları. Biz bu yolda sonu ne olursa olsun devam edeceğiz. Biz dedik ki en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olsun. Yani 17.200 lira. Bugün öyle yaptılar. Asgari ücret düşük mü? Evet, düşük. Asgari ücret 20.000 lira olmalı. Ve ama sanayici de problem yaşamasın diye asgari ücretin sanayiciye düşen, işletme sahibine düşen vergisinin önemli bir kısmını da devlet üstlensin, hükümet üstlensin dedik. İstihdam devam etsin, istihdam artarak çoğalsın. Gencecik çocuklarımız mezun oldukları okullardan sonra iş bulabilsinler dedik. Şimdi bunu dedik. Dolayısıyla da en düşük emekli maaşının da asgari ücret kadar olmasını istedik. 10 bin lira yaptılar. Kiradaysa bir emekli Samsun'da da olsa, İstanbul'da da olsa, Ankara'da da olsa yandı gülüm keten helva. Kiradaysa. Bütün şehirlerde en düşük kiralar 6 bin lira oldu. En küçük şehirlerde en düşük kira 6 bin lira. Büyük şehirlerde uçmuş gitmiş durumda. Şimdi emeklin aç aç.